Evet, şimdi de ülkemizde sanayi dallarına şöyle tek tek bakalım. Umarım seni yıldırmam burada. Gerçekten uzun bir liste olacak ama burada yapman gereken şey çok basit. Yani biraz iklimle bağla, biraz madenle, biraz ulaşımla bağla, biraz enerji kaynaklarıyla eşleştir. Bence böyle çok rahat çözeceksin. Yani ezber yapmak yerine birazcık genel coğrafyayı yorumlamakta fayda var. Arkadaşlar ülkemizde ilk gireceğimiz tabii ki sanayi dalı kimdir? Gıda sanayidir. Gıda sanayinin diğer adı besin sanayi. Burada sana ne sorabilir? Hem bitkisel hem hayvansaldır. Bakın bu cümleyi çok kullanıyor. Gıda sanayinin genellikle ham maddesine yakın olduğunu görüyoruz. O yüzden gıda sanayiden soru çözmek çok kolay, tamam, dikkatli ol. Böyle hiç seni zorlamaz. Basit basit soruları çözer ilerlersin. Türkiye'de arkadaşlar en yaygın olan gıda sanayileri un, makarna fabrikalarının oldukça yaygın olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'nin hemen hemen her noktasında karşınıza çıkmakta. Ama en yoğun nerede diye sorarsa İç Anadolu'da, özellikle de nerede diye sorarsa Konya ilinde karşınıza çıkmakta arkadaşlar. Yine çay diyorsa buna çok dikkatli ol. Çay derse nereye gideriz? Rize ve çevresine gitmemiz gerekiyor. Çünkü çay nerede yetiştiriliyor? İşte Rize ve çevresinde yetiştiriliyor. O zaman çay cümlesi gördüğünüzde Rize ve çevresine gitmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi burası çok kıymetli, şeker fabrikaları. Ben ayrı bir videoda arkadaşlar şeker fabrikalarının haritalarını üzerinden de anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şeker fabrikalarında kesinlikle şu eşleştirmeyi yapman gerekiyor. Yani bir yerde şeker pancarı yetiştiriliyorsa, bak bunu sakın unutma, çok kolaydır, bu pratik bir yoldur. Şeker fabrikaları yaygındır. Bir yerde pancar yetişiyorsa o yörede karşınıza ne çıkar arkadaşım? Şeker fabrikaları karşınıza çıkar. Şeker fabrikalarının olduğu yerler inanılmaz kötü kokar. Çünkü oralarda ne gelişmiştir? Yem sanayi gelişmiştir. Yem sanayi deyince de aklımıza ne gelir? Besicilik. Genellikle ne yapıyorduk? Şeker pancarı yetişen yörelerde besicilik karşımıza çıkar diyorduk. Şimdi Türkiye haritasını düşündüğünüzde, şu an elimde bir Türkiye haritası yok. Hemen Türkiye haritasını düşünmeyelim. Şuraya bir tane Türkiye haritası çizelim. <laughs> Nilüfer Hoca'nın pratik Türkiye haritaları. Şeker pancarı nerede yetiştirilmez? Yani bunu bilmen gerekiyor. Kesinlikle Doğu Karadeniz kıyılarında, bak dikkatli ol. Karadeniz'de demiyorum. Doğu Karadeniz kıyılarında arkadaşlar iklimsel yapısından dolayı pancar yetiştirilmez. Şimdi bu yörede pancar yetişmiyorsa, yani aşırı yağıştan dolayı pancar yetişmiyorsa demek ki Doğu Karadeniz kıyılarında, bak Doğu Karadeniz kıyılarında fabrika aramayacaksın. Bunu unutma. Başka nerede olmuyor? Güneydoğu Anadolu'da olmuyor biliyorsunuz pancar. Aşırı sıcaktan dolayı burada arkadaşlar sağlıklı pancar yetiştirilmiyor. O zaman Güneydoğu Anadolu'da da şeker fabrikası aramayacaksın, tamam mı? Yani burada da İklimsel olaylardan dolayı yetiştirilmiyor. Bak unutma bunu. Yani Doğu Karadeniz kıyılarında fabrika aramıyorum. Güneydoğu Anadolu'da fabrika unutmuyorum. Bir de hatırlarsan Akdeniz Ege kıyılarında da tercih edilmiyordu. Hani neden tercih edilmiyordu? Çünkü para getirmiyordu. Bu yüzden tercih etmiyorduk. O zaman Akdeniz Ege'de şeker fabrikası vardır ama kıyılarında görmezsin, tamam mı sorularda? Bunun dışında arkadaşlar şeker fabrikaları ülkemizde oldukça yaygındır diyorum ya, 35 tane fabrika var. Biz bunları öğrenemeyiz. Ama hani nerelerde yok bunları gör. Peki en fazla nerede var? En fazla arkadaşlar İç Anadolu'da, en fazla da Konya ilinde karşınıza şeker fabrikaları çıkmakta. Şimdi Türkiye'nin arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte birinci 5 yıllık kalkınma planıyla şeker pancarı ekim yasası geliyor. Hemen akabinde de şeker fabrikaları kurulma kararı veriliyor. Aslında Uşaklı Nuri Bey fabrikasını hazırlıyor ama devlet Kırklareli Alpullu'yu arkadaşlar 1925 yılında açıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk fabrikası, ilk fabrikalarından birisi arkadaşlar Kırklareli Alpullu Şeker Fabrikası'dır. Akabinde de hemen Uşak Şeker Fabrikası açılıyor ki hatta Nuri Bey'e de soy adı kanununa göre de Şeker soy ismi veriyoruz arkadaşlar. Nuri Şeker karşımıza çıkıyor. Böyle size şu tip bir soru gelebilir. Cumhuriyet fabrikaları deyip şeker fabrikaları, Alpullu ve Uşak şeker fabrikalarını sorabilirler. Dikkatli ol. Yine Eskişehir Şeker Fabrikası, yine akabinde arkadaşlar Tokat, Turhal şeker fabrikaları açılıyor. Bence bu ilk şeker fabrikalarını bilelim. Diğerlerini de benim şu yukarıda çizdiğim haritadan, yani il bazında çözmeye çalışın. Mesela bize Artvin Şeker Fabrikası dese olmaz. Şanlıurfa bak çok tatlı geliyor. Şanlıurfa Şeker Fabrikası. Hayır olmaz, tamam, dikkatli ol. Çünkü o yörelerde pancar tarımı yapılmıyor dedik. Kırklareli Alpullu ve Uşak Şeker Fabrikaları arkadaşlar Cumhuriyet döneminde açılmış çok kıymetli şeker fabrikaları olarak karşınıza çıkar. Şeker fabrikaları daha önceden soru oldu, dikkatli ol. Yeniden karşına soru olarak gelebilir. Yağ sanayi. Arkadaşlar yağ sanayi ülkemizde birçok noktada geliştiğini görüyoruz. Birçok da yağ bitkisi olduğunu görüyoruz. Ama Türkiye'de en çok yağ elde edilen bitkimiz kimdir diye sorarlarsa tabii ki de ayçiçeği. Ayçiçeği deyince Trakya'ya gidiyorduk değil mi arkadaşlar? Ki bu sene bilgi değişikliğimiz var değil mi? Yıllardır Tekirdağ'a gittik ama Edirne ilinin birinci olması ayçiçeğinde değil mi? Enteresan bir bilgiydi. Hiç fark etmez, Trakya'ya gidin. Hani eskiden böyle saçma saçma reklamlar çekilirdi. Böyle kapıyı açıp ayçiçeği içeri girerdi. Sarılıp seni öperdi. Alttan reklam kayardı. Trakya Birlik. Yani Türkiye'de ayçiçeği denilince nereye gidelim? Özellikle Trakya yöresine gidelim. Evet Konya'da, evet Adana'da, evet İzmir'de de fabrikaların olduğunu görüyoruz. Ama özellikle nokta atışı sorarsa da Trakya'ya gitmeye çalışalım. Arkadaşlar Mısır. Mısır'da mesela sakın yağ sanayide Karadeniz'e gitme, unutma. Mısır'da Karadeniz tüketiyor. Yani ekonomiye bir katkısı yok arkadaşlar. Özellikle Adana'ya gitmenizi tavsiye ederim. Yani Akdeniz'e gitmenizi isterim. Şuraya Adana diyelim. Yani bizde Mısır yağ sanayi deyince özellikle Adana'ya, İzmir'e arkadaşlar, Konya'ya gitmeniz gerekebilir. Mısır sanayisinde, Mısır yağ sanayisinde arkadaşlar.
Yine fındık. Çotanak var bir Karadenizli olarak arkadaşlar. Fındık yağı aktif olarak kullandığımız yağlardan biri. Karadenizlilerin özellikle aktif olarak kullandığı yağlardan biri. Yani fındık nerede yetişiyor? Karadeniz'de. O zaman biz nereye gideceğiz? Direkt arkadaşlar bizim nereye gitmemiz gerekiyor? Karadeniz'e gitmemiz gerekiyor. Bize eğer zeytin derse, zeytin nerede yetişiyor? Mesela Bolu'da bir zeytinyağı fabrikası bulamazsın. Ama gir Bursa'dan Antep'e kadar git. Tamam. Yani Güney Marmara, Kıyı Ege, Akdeniz kıyıları, Antep'e kadar zeytin yetiştiriliyorsa arkadaşlar bu yörelerde karşınıza zeytinyağı fabrikası çıkabilir. Yani aslında ne yapmaya çalışıyorum? Farkında mısın? Tarım ürünleriyle eşleştirmeye çalışıyorum. Evet, geldik nereye? Et ve süt ürünlerine. Arkadaşlar et ve süt ürünleri denilirse bunun adı mandıracılıktır. Tabii ki de bir Erzurum Kars, yani direkt ham maddesine yoğunlaşabilirsiniz. Ama burada özellikle Marmara ve çevresinde mandıracılığın çok yoğunlaştığını görüyoruz. Bunun sebebini sorarlarsa pazara yakın, tüketiciye yakın arkadaşım, tamam, dikkatli ol. Genellikle mandıracılıkta pazara yakınlık ön plana çıkabilir. Çünkü bu ürünün bozulma olasılığı çok yüksektir. Geldik arkadaşlar gıda sanayide konservecilik. Konservecilik denilince şimdi Türkiye arkadaşlar iç piyasada burada çok sıkıntılı. Sebeplerini sorabilirler. Yani ülkemizde konservecilik iç piyasada tüketimde neden çok sıkıntılı? Çünkü biz zaten iklim itibariyle artık seracılık falan da devreye alınarak her mevsim her ürünü çok rahat bulabiliyoruz. Yani Türkiye orta kuşakta biliyorsunuz. Yine bunun dışında arkadaşlar birçok yörede ürünleri kurutma tekniği yapıyoruz. Kurutarak saklıyoruz. Ya da ne yapıyoruz arkadaşlar? Derin dondurucu var. <laughs> Onu da yazmak istiyorum ya. Vallahi zibilyon her noktasını dolduruyor annelerimiz, değil mi? Bir de tabii kim var? Anneler. Anneler günü de kutlu olsun bu arada. Kim var arkadaşlar? Anneler. Yani iç piyasada bu sektöre kesinlikle darbe vuruyorlar. Unutmayınız, üniversite yıllarınızda anneleriniz size menemenler, değil mi? Reçeller, bir sürü konserve yapıp gönderdi. Kadının tek bir isteği var. Kapak geri gelecek yani. Şişe geri gelecek. Başka bir isteği yok arkadaşım, dikkatli ol. O yüzden bizim iç piyasada konserve tüketimi arkadaşlar çok sıkıntılıdır. Tamam, dikkatli ol. Biz yurt dışına çok satarız. Gerçekten de arkadaşlar Rusya'ya, Kuzey Avrupa ülkelerine çok ciddi anlamda konserve satarız. Bu yüzden de konservecilik sektörünün genellikle biraz ulaşım maliyetini düşürmek için işte Güney Marmara, Bursa, Balıkesir, Çanakkale tarafında çok yoğunlaştığını görüyoruz arkadaşlar. Türkiye'de özellikle konservecilik hemen hemen birçok noktada, birçok ilde çok ciddi anlamda gelişmiş. Ama biz nereye gideceğiz? Bursa, Balıkesir ve Çanakkale'ye, ki Çanakkale ton ton ton, Dardanel ton olarak, yani balık konserve olarak da karşınıza çıkıyor. Türkiye'nin arkadaşlar çok ciddi yurt dışına sattığı ihraç ürünlerinden birisidir konservecilik. Evet, geldik arkadaşlar sigara.
Sigara, tütün yetiştiriciliğiyle de bağ kurabilirsiniz. Pazarla da bağ kurabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'de sigara denilince aslında ben şöyle söyleyeyim. Kapalı olan yerleri de sınavlarda soruyorlar. Yani kapalı olduğunu biliyoruz. Ama hala inatla bize Malatya, Bitlis, Tokat. Ben yazmamışım mesela Tokat diyebiliyor. Ama hani biliyoruz ki bu arkadaşlar kapalı arkadaşım. Ama hala sınavlarda zaten ben hep şey derim. Bir sanayi sorusu gelmiş, bak dikkatli ol. Malatya ve Bitlis'i yan yana yapıştırmış. Abi kesinlikle bu sigaradır, tamam mı? Buna dikkat, ya da tütünlü ürünlerdir diye karşınıza çıkabilir. Ama Türkiye'de arkadaşlar sigara denilince Türkiye'deki en pahalı sigaraların üretildiği yerlere gitmek lazım. İzmir, Torbalı, tamam ve Manisa arkadaşlar sigara fabrikaları gerçekten kıymetli, değerli sigara fabrikaları olarak karşımıza çıkar. Yine arkadaşlar Samsun, Samsun'da gerçi yani Karadeniz'de gerçi tütün yetiştiriciliği çok zor biliyorsunuz, nemlendirme, küflendirme olasılığı çok fazla. Şey diyebilirim ben, çok özür diliyorum, kızmasın sakın Samsunlular. Türkiye'nin en dandirik sigara fabrikası Samsun'da bulunmakta. Dandirik demeyeyim de yani böyle kalitesiz tütünlerle sigara üreten fabrika diyeyim. Hani burada ay şu an nasıl sevimli olmaya çalışacağım bilemedim. Arkadaşlar İzmir, Torbalı, Manisa, Samsun, özellikle sigara fabrikalarında gidin. Evet İstanbul, özellikle sigara fabrikalarında gidin. Ama ben yine de hala ÖSYM vazgeçmedi bundan. Böyle Malatya ve Bitlis bir araya getiriyorsa hani kapalılığıyla ilgilenmiyor burada çok fazla. Ay kesin o sigaradır, tamam, sen buna dikkat et. Geldik arkadaşlar dokuma sanayi. Dokuma sanayi Anadolu'da çok yaygın. Biliyorsunuz Osmanlı'da ilk atölyemiz Hereke, değil mi? Halı atölyemiz açılmıştır. Şu an arkadaşlar müze halinde Hereke. Mesela Çin'de var. Hereke halısı satıyor Çin, inanabiliyor musun? Neyse. Arkadaşlar dokuma sanayi denilirse burada da şuna dikkatli ol. Bu da hem bitkisel hem hayvansal. Hani nasıl gıda sanayi hem bitkisel hem hayvansal dedim. Bu da hem bitkisel hem hayvansal olarak karşınıza çıkıyor. Aslında böyle pamuklu dokuma, yünlü dokuma diye ayırmak isterdim ama ben pratik olarak şöyle yapıyorum. Yani işte pamuk diyorsa dikkatli olun arkadaşım, bitkisel, yünlü dokuma, dericilik, ipekli dokuma falan diyorsa da artık hayvansala giriyor. Şunlara dikkat et. Şimdi bir haritada, bak bir haritada, ben bunların daha sonra haritalı halinde çekip atacağım sana. Eğer böyle, nerede o? Manisa Demirci. Ya bak Demirci, dikkatli ol. Demirci'ye gittiniz mi bilmiyorum ama arkadaşlar oldukça Manisa'dan uzak, oldukça yollarının zor olduğu bir memleket. Ben bunu derste biraz daha farklı anlatıyorum. <laughs> Manisa arkadaşlar demirciler dışarıya çıkamayınca halı dokumuşlar. Manisa Gördes hiçbir yere gidemeyince halı dokumuşlar. Bakın olaya direkt böyle giriyor. Manisa Demirci, Manisa Gördes, tamam. Bak Denizli Buldan, Kayseri Bünyan. Denizli Buldan, Kayseri Bünyan. Tamam, bunları gördüğümüz anda zaten soruya direkt halı, kilim, dokuma diye yapışman gerekiyor. Bak Denizli Buldan, Kayseri Bünyan. Manisa Demirci, Manisa Gördes.
Yine arkadaşlar Isparta halısı vardır. Genellikle her annenin gül desenli bir Isparta halısı vardır. Yün halısı vardır arkadaşlar. Ve Muğla Milas. Eğer bir gün yolunuz Milas'a düşerse arkadaşlar el dokuması halılar karşınıza çıkacak. Bakın dikkatli olun. Ülkemizde Anadolu geleneği kilim dokumacılığı çok eski yıllarda oldukça yaygındı. Son yıllarda da giderek arkadaşlar artan maliyetlerden dolayı da kilim dokumacılığının ülkemizde azaldığını görüyoruz. Ama şöyle yap, böyle halıcılık, kilimcilik, dokumacılık, bak tekrar ediyorum. Denizli, Buldan, Kayseri, Bünyan, Manisa Demirci, Manisa Gördes, Muğla Milas, tamam, Isparta, bunları böyle bir araya getiriyorsa sana ay bil ki halı kilim dokuma sorusu geldi. Yine arkadaşlar hazır giyim. Bakın bir dönem sınav sorusuydu. Türkiye'de hazır giyimin en fazla geliştiği memleketi sordu. Çok da zor bir soruydu arkadaşlar. Yani çok böyle diğer seçenekler de çok iyiydi. Hazır giyimde birinci İstanbul'dur. Yolun hiç Merter'e düştü mü bilmiyorum ama yani Merter'e gidersen orada poşetle değil çuvalla alışveriş yaparsın. Tamam mı? Türkiye'de hazır giyim derse nereye gideriz? Merter, yani İstanbul. Ve Bursa'da arkadaşlar bu konuda çok iyi olduğunu zaten yıllardır ispatlamış. İstanbul, Bursa. Denizli'ye de gidebilirim. Denizli'de arkadaşlar tekstil konusunda çok iyi. Madame Coco var, English Home var değil mi? Bunların hepsi Denizli'de bir firmaya ait arkadaşlar. Evet, geldik ipekli dokumaya. Şimdi biz ipek böcekçiliğinde aslında yani yaş koza yetiştiriciliğinde dikkatli olun. Diyarbakır'a gittik değil mi? Diyarbakır, Antalya yapmıştık hatırlarsan. Ancak ipekli dokumada derseniz yıllar önce Türkiye'ye şey geldi. Bu İngiliz kraliçesi var ya, Elizabeth, rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar Bursa'ya geldi. Bursa'da deliler gibi alışveriş yaptı. Hanlara gitti, alışveriş yaptı. Çünkü orası çok kıymetli. Yani ipekli dokuma diyorsa arkadaşlar Bursa. Bursa'ya gitmeniz gerekiyor. Yapay ipek derse arkadaşlar İstanbul. Hani bu kadar detaya girmeyecek ama bak yaş koza Diyarbakır. Diyarbakır. Ama bunun sanayisini sorarsa Bursa ve çevresinde kalmanızı tavsiye ederim size. Ve arkadaşlar dericilik. Yani Türkiye'de denicilik denilince aslında nokta atışı Erzurum düşünüyorsun çünkü hayvancılıktan dolayı. Ama İstanbul'a gitmeni tavsiye ederim arkadaşlar. İstanbul, Tuzla, Zeytinburnu bu konuda çok iyi. Yine İzmir arkadaşlar. Yine Bolu Gerede. Bilmiyorum hiç Bolu'ya geldiniz mi, Gerede'den geçtiniz mi ama enteresan bir kokuyla karşınıza çıkabilir. Geredeliler şey diyorlar ona, o mutluluğun kokusu hocam, paranın kokusu diyorlar. Ve Karabük arkadaşlar. Karabük'te de hatta neler karşınıza çıkar. Yani dericilikte özellikle İstanbul, İzmir, Karabük, Erzurum ama nokta atışınız kim olacak? Bolu tabii ki de, dur kendi memleketime kalp yapayım. Tabii ki de neresi arkadaşım? Bolu, Gerede. Bu arada ben Bolu merkezliyim ama yapacak bir şey. Bolu'nun her noktası bizimdir. Bir küçük mola yapalım. Sonra yine devam edelim.